Şimdi gelelim bir başka videomuza.
Evet arkadaşlar,
Bir dakika. Şimdi <laughs> bunun birinci bölümünü izlemiştik. Bunlar bir fresh hamburgeri yapmak için saatlerce uğraşıp en son ben soğanların yandığını hatırlıyorum. Farklı versiyonda bir şey çıktı ama yani yemekte yendi. İnşallah bir zehirlenme olmamıştır ama yani videonun ikincisi varsa zehirlenme olmadı. Bu sefer zehirlenme yakın hangi yemek yapılıyor diye bir izlemek istedim.
Aşçın Olayım'ın yeni bölümüne hoş geldiniz.
Hadi bakalım.
Bugün yalancı, sahtekar pizza yapacağız. Şimdi markete gideceğiz, malzemeleri
Pizza mı? Pizza basit ya. Hamuru kendi yapmazlarsa bence basit. Hazır hamur da var. Fırından alınan ekmek hamuru olur mu? Biraz olmaz gibi ya. Ya yapılır da. Tepsi lazım ona. <laughs>
alacağız.
Ne oluyor lan?
Of.
<laughs> Hissedemedim.
Evet, şu an markete geldik arkadaşlar. Un, kabartma tozu, yoğurt.
Ne alınır? Aa, kendi yapacaklar.
Ne?
Un kabartma tozu diyor.
Kabartma tozu mu aşağıda? Dur unu alayım da dayı.
Aa, kendi çıkmaz.
Yoğurt, kekik, kabartma tozu aşağıdaymış.
O hamburgerden sonra buradan pizza çıkmaz.
Kekik alacağız. Kekik başka?
Yaparsa da ekmek hamuru gelir.
Kabartma tozu bence buradadır ya. Galeta unu, mısır unu. Dayı kabartma tozu nerede ya? Nerede abla? Niye gülüyorsun abla?
10 artı 2 vereyim mi?
10 artı 2 çok ya. Küçüğü yok mu?
Küçük var istiyorsan.
10 artı 2.
Bir tek, ikili, tekli, beşli.
2 bonus galiba.
Ha tamam. Teşekkür ederiz abla. Dur şunlar dursun da mısır unuttuk la.
<laughs> Bunu deli ediyor.
Dayı garnitürler nerede mısır falan ya? Oğlum 50 lira diyor 30 gram mısır.
Garnitür mü koyacaklar içine? Total.
Küçüğü yok mu dayı bunun ya? Açıp içinden alsam bir avuç. Mantar alabiliriz mesela.
Mantara girmeyin ya. Ön haşlaması falan gerekecek.
Mantarın manavda olduğunu biliyorum dayı.
Temizlemeniz gerekecek.
Zeytin nerede?
Mısır, salam, sosis, biraz zeytin.
Az bir şey alacağım ya. 10 liralık. 10.
Kaşar okeydir ya.
<laughs> Siyah siyah siyah.
Bizim için değerlisiniz. Eyvallah.
Yeter. Dayı teşekkür ederim.
Cansınız.
Var mı isteğin? Tıkkı sağ ol. Hem namet hem ucuz. Dayı cam kırıldı ha. Hadi görüşürüz. Kolay gelsin. Mantar neredeydi? Oğlum sarımsağı nasıl mantar sandın ya? Kaç para o?
75 lira.
Oha.
Az içinden alsam olmuyor mu açıp?
Yok baba paket. Onlar kilo şeyli gramajlı 4'er 100 gram.
Allah'ım ya Rabbim ya.
O şekilde geliyor yani.
4'er 100. 400 mü? 4'er tane 100 mü?
Alayım mı? Gerek var mı ya? Mantar sevmiyorum ki oğlum ben zaten.
Ya mantara gerek var da güzel oluyor da mantarı evde biraz sıkıntı ya.
Oradan giremez.
Hani temizlemen falan gerekiyor.
Ne alalım? Giremez.
Gerçi yaparsın ya.
Tamam. Abla Charleston biber nerede? Bu acı mı?
Yok.
3 biber, kıl biber. Temassız var. Şişe alayım.
Ne kadar çıktı acaba?
Mehmet Şimşek kızı.
Film abla. Film çekiyor.
229 mu yazıyor? Ulan bir pizza alsan daha ucuz denk geliyor.
Teşekkürler. Fişimizi alıyoruz.
Abi evde bir şey yapılmıyor artık ya.
Ne var lan, ne bakıyorsun? Gel.
<laughs> Ne yapıyorsun lan?
Gel gel. Hadi.
Baba üstüne ne oldu ya?
Ne olmuş lan?
Nere lan bura? Merkezi bir yer. Ha, bura şey değil mi?
Toz olmuş.
Amasya değil mi burası?
Un mu lan? He la, unu taşıdım ya.
Bura Amasya'ydı.
Teşekkür ettim abi. Tamam.
Merzifon'da hatta.
Gel.
Mı? Sonunda sallamış olabilirim.
Koke, Savic, Rodrigo De Paul, Marcos Llorente, Griezmann, Morata.
Ha, Beşiktaş maçı. Biz o maçı kazanmıştık be.
Evde görüşürüz. Şimdi eve geçiyoruz. Selamünaleyküm.
Bak Amasya Belediyesi yazıyor.
Ne yapıyorsunuz? İyi. Evet, marketten geldik arkadaşlar.
Ne çıkabilir çok merak ediyorum ya.
Malzemeleri gördünüz zaten.
İyi bak, malzemeler kaliteli seçildi.
Un, biraz sosis, keyfe keder mısır, sucuk, yoğurt, o zaten mecbur.
O ne? Sucuk mu lan o? Nasıl sucuk lan o?
Biber, kaşar, zeytin, kekik, mekik. Şimdi öncelikle hamurunu yapmaya başlayacağız.
Çok yağlı olacak galiba ya biraz.
Hamuru için un lazım.
Hadi.
Bunu açalım bir.
O şeyde mi?
Kahve, 1,5 kahve fincanı. Evde kahve fincanı yok. Bu bir kahve fincanı yapar mı?
Hı. Yapmaz.
Kesin yapar.
<laughs>
3 kahve fincanı un. Şöyle ben 4 kaşık koyuyorum. Tam 3 kahve fincanına tekamül eder muhtemelen.
Bir tanesi kahve fincanı yapmaz ya. İki tanesi yapar galiba.
Yarım çay kaşığı tuz. Yeter.
Önemli değil ya.
Şimdi kabartma tozu var. Yarım paket yarım paket dediği bunun yarısını mı dökeceğiz?
Yok.
Bu bir paket mi oluyor?
Diklemesini. Güzel kokar bu arada.
Bu niye kokmuyor lan hiç?
Nasıl kokmuyor? Bu kokması lazım.
Yarım paket. Tam şöyle yarısını döküyorum. Tamam. Şimdi 2,5 yemek kaşığı yoğurt. Burada çöp var. Geçen çöp çıkmamış. Yere mi atıyorum falan dediler de. Orada ayağımın yanında çöp var. Şöyle ha bu çöp. Tamam.
Tamam.
Yoğurt da tamam. 1,5. Kim arıyor?
Bu arada ben hamur yapmayı bilmiyorum ya.
Sessize alınmadı.
Dur bakayım nasıl yapılıyormuş.
Aa! Niye telefonu sessiz almadın?
Özür dilerim herkesten bu arada.
1,5, 1, şu da buçuk yemek kaşığı yağ.
Ben birkaç kere denedim.
Şimdi bunu çırpacağız.
Ya bir tanesi sert oldu, bir tane yumuşak oldu.
Kaşıkla karıştıracağız. Oğlum bu nasıl hamur olacak ya?
Yumuşak un koydum daha sertleşti. Sertleşene su koydum daha yumuşadı. En son yok dedim, benlik değil.
Oğlum bu olmadı lan.
Bıraktım.
Ben bunu nasıl tavaya yayacağım?
Devam devam.
Bunun içine su mu atmamız gerekmiyor mu hocam?
Bu arada bu çok işi var bunun.
Yok, tarifte su yok. Bu ne abi?
Bunu elimizle yapmıyor muyuz?
Su olmazsa olmaz. Yoğurt moğurt mu var?
Yoğurt var işte, attım ya yoğurt. Tamam, tarifte olduğu kadar attım.
Bu kadar oluyor mu ya? Bu bir
Böyle mi olacak bu acaba?
Acaba sürekli çırpa çırpa onun kıvamı mı gelecek?
yorulmuyor mu bu 20 dakika falan?
Yok oğlum, bu sıvılaşmaz daha fazla, böyle katı olacakmış zaten.
Bu ne lan? Böyle olmaz. Ne yapıyorsunuz?
Bir tık mı katı olacakmış böyle? Bence biraz daha karıştırmamız gerekiyor.
Biraz daha ekleyeyim malzeme.
Bir elini alsa olacaktı.
Ben biraz daha karıştır, olmazsa eklersin.
Ya oldu şu an, olmadı değil ama az gibi geldi bana. Çok açım ondan diyorum ya. Tamam ya, kıvamı güzel oldu. Nasıl yayacağım ama bunu işte, o şu an tek derdim o.
Şöyle koyacağım mesela bunu köftede yaptığın gibi.
Nasıl geleceksin? Yapıştıracaksın.
Kaşıkla bu sefer yayacaksın.
Artık elini kullan ya.
Altına yağ koyacaksın ya zaten hemen yapışmıyor.
Tamam.
Tribe girdim elini kullanmayınca.
Şu an hamur hazır. Şimdi sosunu yapalım.
Hamur hazır.
Salça.
Bu hamur beklemiyor muydu normalde?
1,5 tatlı kaşığı salça.
Gayet taze.
Bir tane şey var galiba.
Şefim hasta mısınız?
Yo.
Kaşık var evde.
1,5 tatlı kaşığı salça.
Her şey o kaşıkla yapılıyor.
Bir bardağın 4/3'ü su.
Bir şey değil mi?
Şu viski bardağının 4/3'ü ne? Olmaz. Şöyle yeter. Biraz göz kararı oldu ama. 2 çay kaşığı kekik. Benim çay kaşığı falan kullanmam.
Güzel.
Ölçü hep göz ölçüsü zaten.
Göz.
Şu an 2,5 çay kaşığı tam.
Belli <laughs> oluyor.
Yarım çay kaşığı tuz da buna. Hop.
O ne? Çok az koydu.
Biraz daha salça ekliyorum. Şimdi oldu mu hocam? Ustam.
Yiyince bakacağız.
Kıvamı oldu. Gayet iyi kıvam şu an. Kullanacağımız malzemeleri hazırlayalım.
Kıvamı oldu oldu.
Biraz sucuk. Sucuğu yıkıyoruz soymak için. Herkes bilmez bu bilgiyi.
Tabi zarı varsa bu yıkanır.
Çek de öğrensin bilmeyenler.
Bu kadar da yıkanmaz lan.
Sucuğun nasıl yıkandığını.
Banyo yaptırdı sucuğa ya. Of. Az mı satırsın ya ucunu mucunu.
Şöyle. Bak ne kadar güzel söylüyor, gördün mü yıkayınca? Bak tık diye. İyi.
O bağırsak değil mi? Gerçek bağırsak.
Bunu bir daha böleceğim şimdi. 4'e böleceğim her şeyi. Parçayı. Ali Biçimgil eğer Amasya'ya gelirse onlara pizza yapacağım.
Şef vardı bir tane.
Danone miydi?
Enteresan.
Danone muydu? Neydi? Ne ona?
Ona bir İtalyan pizzası şöyle.
Lan yok oğlum. <laughs> Hamurun 2 katı malzeme olacak biraz.
Ne kadar beyaz sosis öyle ya.
Bozuk mu lan bu sosis? Şubat 2025 diyor. 24 Şubat.
Bir de yeni.
Az kalmış. Da geçme. Bozuk geçse de yerdim gerçi ya.
Son kullanma tarihi mi? He tamam, son kullanma tarihi ise yaklaşmış.
Yarın bitiyor işte.
<laughs> Yarın değil oğlum. Ocak ya. Bir biber yeter herhalde ya. Mantarı iyi ki almamışız ya. Zaten pizzada iyi olmuyor.
Avokadolu mantar var mı? Şey varmış, mantar diyorum.
Avokado mantar mı ne, o neymiş lan?
Pizza varmış.
Hocam avokado avokado.
Bizi bozar hocam.
Zeytini bıçakla mı?
Ne yapayım? Ağzımı ayıklayıp tüküreyim mi?
Hocam bize sucuk, salam, sosis yeter ya.
Pizzanın üstüne.
Gerisi bize fazla.
Isırıp ısırıp tüküreyim mi? Güzel.
Boğazdan geçmez.
Harbi güzel zeytin. Normalde sevmem zeytin.
Bize de güzel oluyor yalnız ya.
Hala sevmiyorum. Bir şey değişmedi yani.
Bu açma şeklinin ismi ne şefim?
Hoş geldin Senacığım.
Emcükleme.
O zaman
Ne o zaman? Emcükleyeyim mi? Ha videoyu beğenin o zaman. Beğenin lan!
son videolarda süper chat de yok.
İzle. Aa he lan hiç süper chat yok. Video başı 280 lira masraf yapıyoruz.
Süper chat ne lan?
Tamam yeter ya. Zeytin zaten sevmiyorum dedim oğlum ben.
Hocam biz bilmeyiz öyle şeyleri.
Tavayı yağlayacağız.
Tavayı yalayacağız mı? Bismillah hadi bak.
Nasıl yani?
Hazır mısın?
Bu.
Tamam. Şimdi ısınsın, suyu gitsin.
Dışarıda mıydın? Hayırdır?
Sonra yağlayalım. Sonra hamuru koyacağız.
Hayırdır bacım, nereye gittin?
Önce şöyle yap bak.
Ama şu hamuru elle melle bir şey yapma diye ben tam anlamadım ya.
Isınsın, tekrar soğusun.
Oldu mu olmadı mı?
Yağ koyalım.
Böyle cıvık bir şey oldu o.
Dalga mı geçiyor? Yağ koyacağız zaten ya.
Aa, yağ dökülebilir.
Yağ koyacağız.
Eğer ısınırsa kızgın yağın içine bunu direkt koyarsak bir kısmı pişer, yayamayabiliriz.
Gratis'e gittim. Niye kız? Orijinalin iyi değil mi?
Hoca ne diyorsun? Danilo şef misin anasını satayım?
Orijin.
Bırak işte döktük ha. Sen de yiyecek mi bugün?
Yok tabii.
Niye?
Ben evimde paketli gıda bile yemem.
Ben bunu yemem ya.
Bu bence ekmek hamuru gibi bir şey, kabaracak bir şey olacak ama tam anlamadım ben bu olayı.
Zart diye atayım mı içine? Bismillah, hadi bakayım. İnşallah olur ya.
Bu nasıl bir pizza olacak orayı hiç çözemedim.
E bunu nasıl yayacağım ben?
Onu diyorum işte, nasıl yayacaksın onu?
Topak halinde yapsaydınız birleşik mi olurdu hep?
Yine birleşmez mi?
Eline de almadın, bir şey de yapmadın.
Oğlum niye olmuyor ya?
Bir top da yapmadın.
Kaşığı buna bandırıp denesene bir de.
O ne demek lan?
Ama patlayabilir.
Elini yüzünü suyla yıkamıyor mu?
Dikkat.
Ney?
Haberin olsun.
Neyi patlayabilir?
Yüz yıkama jeli ne? Su işte, su sabun böyle yapıyor.
Ya her türlü patlayabilir.
Günde 2 sefer.
Şekli önemli mi ya? İlla yuvarlak olmak zorunda mı?
Ne yaptı bu ya?
Ha tamam tamam.
Bir kere bunun yani bölgesel olarak kalınlığı, inceliği de farklı olacak.
Görülmemiş bir şey <laughs> geliyor. Ekmek köfteden daha kötü bir şey geliyor.
Bu nasıl, bu ne yaptı ya abi?
<laughs> Dur lan altını ıslak yanacak ağacın.
Yapmayın, kurban olayım. Bu ya bu içerik şey ya, milli servise zarar içeriği ya.
Bunu nasıl kaydıracağım? İyice biraz pişecek herhalde. Daha yayamıyoruz mu bunu? Oğlum hamuru biraz beklemesi mi gerekiyordu acaba?
E tabi bir yarım saat bekleme gerekiyor.
Köyde babaannem, anam falan hamuru koyuyor, bir 5 saat bekliyor leğenin içinde.
Dinlenmesi gerekiyor hamurun. Sözde pizza yapıyor şu an.
Yemeniyle.
He, yemeniyle. Bir kere öyle yoğurt devirdim ananı avradını.
Ne dayak yemişim de var.
Sarmışlar battaniyeyi, ne bileyim dondum kışın soğukta. Bir çektim. Halı hep yoğurt olduydu ya.
Güzel dayak yedin mi peki?
Ya ben hamur yapmayı bilmiyorum ama bu hamur da böyle yapılmıyor.
Açtım oğlum ne de ya.
Yani annemden gördüğüm bir yoğuruyor moğuruyor bir şey yapıyor.
Bana ne abi, battaniyenin içine niye sarıyorsun ki sen yoğurdu? Ya da bir not bırak üstüne. Dikkat kaldırmayın diye.
Merdane falan bir şey var, açıyor.
Buradan analarımızdan Allah razı olsun.
Bir şeyler yapılıyor yani.
Şimdi çevirmeyeyim, iyice bir şey olsun ya.
Öğrenci evi sayılmaz artık da.
Evet şimdi koyduk, hamurun altı biraz pişsin, sonra çevireceğiz, soslayacağız, sonra malzemeleri koyacağız, sonra bir bekleteceğiz, sonra kaşar rendeleyeceğiz ve atılacağız. Birazdan görüşmek üzere.
Nasıl lan?
Gel yanaş, çek ustam.
Hamurun altı piştikten sonra böyle ters bir şey yapacağız onu.
Hop.
Bu ne oğlum? Bu ne?
Bu ne? Evet şimdi çeviriyoruz arkadaşlar. Biraz daha şey oldu.
Ne oldu?
Pişti ama parçalanıyor ya. Çok şu an çok korkuyorum parçalanacak diye.
Ekmek oldu bu işte.
Bu kadar uğraştık.
Siz halledersiniz. Ya hak bir anda.
Ne oluyor? Ne yaşanıyor burada?
Evet.
Pizzanın tabanı nasıl ters çevrilir? İlk kez görüyorum hayatımda pizzanın ters çevrildiğini.
Ya Olcay, beni niye gaza getiriyorsun ya? <laughs> Ya bu <laughs> ne oldu şimdi bu?
Ekmek oldu bir şey.
Evet oldu.
Buna ekmek bak.
Gayet.
Bir tane ben size tarif vereyim mi? Aynı böyle ama. Nohutları haşlıyor muyduk ya? İçine nohut koyuyorduk. Ben bir arkadaşım öğrenmiştim bunu, bu tarifi. Yine böyle unlu munlu bir şey yapıyor. Ondan sonra nohut koyuyor içine. Nohutlar yani un oluyor. Un tarzı bir şey oluyor. Un yoğurdu var bilmiyorum ama bir şey koyuyor. Böyle yoğurt, yani yoğurt diyorum. Unlu böyle bir poğaça tarzı bir şey oluyor. Bak hem doyurucu oluyor hem ekmek gibi oluyor. Ha, bu değil, bu başka bir şey. Bu ekmek oldu bu da. Ama yenmez bu ya.
Oo. Domalos pizza. <laughs> Sosunu sürüyoruz. Şimdi gayet iyi bence.
Bir de utanmadan sos sürüyoruz buna.
Çok yalancı oldu oğlum bu da ya. Oğlum dümdüz salça ekmek banak ya.
Ha işte zaten oldu ha.
Şu an canım salçayı yemek istedi ya. Şimdi malzemelere geçiyoruz. Zeytin, sosis, biber.
E nasıl pişecek bu malzemeler?
Hepsi böyle dökeyim mi lan hepsini?
Bu, yani bir şey diyeceğim. Bunun pişmesi için buradaki kapalı alanın çok sıcak olması lazım ve buhar bir şekilde pişmesi lazım. E çok kısa alsan aşağı taraf pişecek, yukarı pişmeyecek. Bu bitti ki bu. Bu çok zor bir şey oldu artık.
Sucuk.
Bu dönmez. Bu alt taraf direkt pişti zaten.
Sucuğu biraz ayrı pişirse miydik ya? Ne kadar çok sucuk oldu lan. Harbi hamurdan çok malzeme var olacak.
Dedim çok yağlı olacak diye.
Döktünüz döktünüz, hepsini dökün bari ya.
Pankek mi oldu? Oy, yemek yapmayan birileri var.
Dökeceğim lan hepsini. En son biber kaldı, onu sepeleyeceğim.
Sepeleme. Teknik yeni bir.
Evet, yeni teknik. Bunu da Türk mutfağına armağan ediyorum. Güzel bence ya. Kötü durmuyor.
Bakalım.
Nesi güzel lan bunun?
Yani. Gülme, ne gülüyorsun ya?
Abi dalga geçse bile bu fazla değil mi ya bu?
Sakin ol, sakin.
Hayır, hamburgeri de izledik.
Ne kadar bekleyecekmişiz?
O da kötüydü. Yani
16-15 dakika. Tarifte 2 dakika pişirip koyuyormuş malzemeleri.
ne tarifi lan?
Biz pişirme... Neyse pişer ya.
Hangi tarif lan?
He pişiyor olacak.
<laughs>
Kaşarı rendeleyip.
Biraz kaşarı bol koyarsanız ekmeğe tutabilir belki.
Bu yapılan bir tarife göre mi gidiyor?
Lan ekmeğe tutulacak hali mi kaldı olacak?
Belki yumurta olabilirdi. Yumurta da tutar şefim.
Canım pizza çekti ya.
Bali sürek mi yapıştırıcı?
Şefim altın bir soru sormak istiyorum. Çok önemli bir soru.
Evet. Tabii.
Dur bir dakika, soruyu görmeden önce.
Sorabilir miyim?
Ya ben geçen gün pizza hamuru gördüm. Bir tane marketin birinde alacaktım. 150 lira deyince almadım. 150 lira pizza hamuru alt taban altlık yani. Tabanı mı olur ya? Hamur o ya. 20-30 lira yap alayım. Full evde yapayım. Ben seviyorum pizzayı.
Tabii ki.
Şunu neden aldık şefim?
Şimdi
Aa, onu unuttum. Tamam, onu da koyarız şimdi. Hemen mısır da atalım biraz, sepeleyelim.
mısır hemen biter şey olur ya. Mısır ayranır.
Az kaldı gidiyordu bak öyle.
Hamur yapmak ben bilmiyorum hamur yapmayı. Ya bilmeyene belki zordur da adam da abi adam da şişe açamıyor, paket açamıyor, konserve açamıyor.
Bitti abi. Bak gördün mü? Uf mu oldu? Kan akışını durdur, bir şey yap. Şurada dağılayım ya.
Pizza yapacağım ben diyor. Ne yapıyor
Tamam bak kan durdu, gördün mü? Pıhtılaştı.
Mükemmel bir teknik.
lan? Ne yaşanıyor lan?
Bu da bilgi.
Aa, bunların pisine bak. Ben öğrensem yaparım hamur yapmayı ya büyük ihtimalle.
Literatüre soktuğumuz sepeleme tekniğini uyguluyoruz arkadaşlar.
Ama minimal böyle tek iki kişilik bir kişilik hamur.
Çek.
Böyle büyük hamurlar açamam da.
Yıldız pizza oldu. Tamam, şimdi bir 15 dakika pişirmeye bırakıyoruz arkadaşlar.
Böyle minik birkaç bardak bir bardakçık.
Piştikten sonra görüşürüz.
Bunu yemem ben ya. Ciddi söylüyorum bu yenmez.
Evet, pişti arkadaşlar. Şu an pizzamız hazır.
Bir kere bu tavadan yapılan yemek de yenmez gibi duruyor.
Çekelim olacak bir. Gördüğünüz gibi gayet mükemmel bir pizza. Hayatımda yediğim en iyi pizza bu muhtemelen olacak birazdan.
Yanmış. O ateşi hiç kısmadınız mı?
Bir de almamız lazım ama.
E bunun altı kömür oldu.
Almayıp tavada mı yesek?
Tabakta yiyelim şefim.
Bu kalkmaz ki buradan.
Şefim nasıl alacağız bunu? Yıldız pizza oldu bu.
Bu kalkmayacak ki.
İmkanı yok bunu buradan kaldıramayız.
Yaktısınız çünkü.
<laughs>
Bulursunuz şefim siz bir teknik ve taktik.
Yani şöyle içine kabartma hamuru koydur. O kabartma hamuru beklemesi lazım filan.
Kaşıkla yiyek abi.
O çok kötü ya. 350-400 lira para verdi abi de buna. Nasıl iyi ya? Kaş gözü yapma. Bunun iyi olma ihtimali yok. Ah, açılıyor açılıyor. <laughs> Ama sen desek ki bize pizza yapsak yemin ediyorum aynı böyle bir şey
Mükemmel.
Bir başaracağını bilen ben.
çıkartırsın ya. Bu konuda aynı böyle şey çıkartırsın.
Mükemmel. Şuna bir su tutayım. Şimdi tadıma geçiyoruz arkadaşlar.
Tadım derken.
Çek olacak.
Önce birini izlesin sonra beklesin birkaç gün.
Evet, pizza hazır arkadaşlar. Birazdan kaşıkla pizza yiyen ilk insan olacağım. Guinness Rekorlar kitabına girmek üzere.
Kötü değil.
Kumpir gibi bir şey olmuştur bu.
Çok açım, ondan da olabilir.
Hayır, benimki güzel olur. Bu ne görüşünde? Hayır yok. Görünüşünde.
Oğlum bunu nasıl yiyeceğiz ya?
Görüşünde mi?
Olcay tadına bakmak istiyor musun?
Görünüşünde. Bunun görünüşü de çok kötü.
Teşekkür ederim.
Vallahi gel lan gel.
Çok sağ ol.
Çekinme oğlum, gel.
Yenmez. Bir kere hamurdan offside oldu.
Çekinme gel otur. Bak vallahi.
Hamurdan offside oldu.
Bak yemin ederim tadı çok güzel. 1000 tane <laughs> malzeme var, ondan olabilir ama güzel yani. 10 üzerinden 5. Ama daha iyi olabilirdi.
5 mi?
Hamur dağılmasaydı çok güzel olacakmış.
Eksiklerimiz neydi şefim?
<laughs> Hamuru yapsaydın dağılmayacaktı.
Onur, şeref, haysiyet.
Neleri yanlış yaptık? Neleri yanlış yaptık bu tarifte sence?
Hocam hamur niye olmadı? Hamur çok katıydı.
Çünkü hamuru yoğurmadın.
Yoğurdu biraz daha fazla atabilirdik bence. Hamurun dağılmaması lazımdı.
Bir de kabartma tozu kullandın.
Hamurun dağılmaması için var ama yine kötü değil.
Beklemedin.
Ben yiyeceğim bunun hepsini şimdi.
Hamur o kabarmadı.
Yorumlara yazsınlar bence daha nasıl iyi yapabiliriz.
Kabaracak da havuz diyorum ya.
Aynen, neyi hatayı nerede yaptık onu yazın. Bir de ne yemek yapalım onu da yazın bir dahaki bölümde.
Havasını alacaktın.
İzlediğiniz için teşekkürler.
Sonra tepsiye elle şey yapacaktın, ayıracaktın.
Abone olmayı, beğenmeyi.
Hiç el kullanmadı.
Artın olmazsa görüşürüz.
İki tane kaşıkla hamur döndürdü.
Çok güzel. Gel lan Olcay gel.
Sanki blender.
Teşekkür ederim şefim. Görüşmek üzere.
Bir de şunu ben merak ettim. Bu arkadaki duvar burası niye yanık?
Görüşürüz. Hadi dikkat et kendine.
Adam kaçıyor bak, kameraman kaçıyor.